Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü yani 19 Aralık koronavirüs tablosunu yayınladı. Biz de sizlere bu tabloyu aktaracağız. Dünkü koronavirüs tablosuyla da karşılaştıracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Bugünkü koronavirüs tablosu şöyle: 173.132 kişiye koronavirüs testi yapıldı. Bunların arasından 22.195 kişiye vaka tanısı konuldu. Yani pozitiflik tanısı konuldu. Tabii ki test sayısına göre vaka sayısı da birazcık düşük çıkmış. Bu da normal bir şey çünkü test sayısına göre. 4002 hasta var bugün itibariyle. 241 kişi maalesef hayatını kaybetti. 25.516 kişi iyileşirken 5501 ağır hasta sayısı var. Ağır hasta sayısı da düşüşe geçti. Güzel bir düşüşe geçti hem de gün gittikçe baya baya düşmeye başladı. Toplam vaka sayısı Türkiye'de 2 milyonu geçti. 2 milyon 4285 toplam vaka sayısı var. Temaslı tespit süresi 10.000'de devam ediyor ve iyileşen vaka sayısı da 1 milyon 779 bin 68. Dünkü koronavirüs tablosuna bakarsak 205.809 test yapılmış ve bunların arasından 26.410 kişiye koronavirüs vaka tanısı pozitiflik kanısı konulmuş. Zaten test sayısına göre bakarsak dünkü koronavirüs vaka sayısı normal. 4103 hasta varmış dün itibariyle, bugün ise 4002 ve 246 kişi maalesef dün hayatını kaybetmiş. Bugün ise 241 kişiydi sanırım hatırladığıma göre ve 31.945 kişi dün iyileşirken bugün 25.000 kişi iyileşmiş. Dün 5707 ağır hasta sayısı vardı. Bugün ise 5500, yani aradaki düşüşü siz fark ediyorsunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.